Selamlar arkadaşlar. Bu videoda karşınızdayım yeniden. React'la karşınızdayım tabii ki. Artık bir React'a geçeyim dedim. Vue.js ile ilgili yeterli konulara değindiğimi düşünüyorum. Tabii yine Vue.js ile ilgili videolar gelecektir muhakkak ki. Ama şu sıralar React'a atmayı düşünüyorum. Bir React'a değineyim dedim. Bu videoda temel bir React videosu olacak. Hani React'ın en önemli özelliğinden bahsedeceğim. Böyle klasik React nedir tarzı bir video olmayacak. Bu en önemli özelliği aslında diğer framework'lerde de var, kütüphanelerde de var. Bu re-render dediğimiz, virtual dom olayları dediğimiz. React'ta çok güzel anlatılıyor ama bu. Bunu da jQuery ile kıyaslayarak anlatmayı düşünüyorum. Birazcık böyle uygulama yapacağım. Şimdi jQuery'yi bilmeyenler var mıdır zannetmiyorum. Ama aslında ikisi de çok farklı teknikler kullanmalarına rağmen çok benzer sonuçlar üreten iki tane popüler JavaScript kütüphanesidir diyebiliriz. jQuery tabi biraz daha zahmetli ve performans düşüklüğü yaratıyor bizlere. Daha sonradan işte Angular, React, Vue.js gibi frameworkler, kütüphaneler karşımıza çıktı. Tabi bu ikisi arasındaki dediğim gibi en büyük farklardan biri React'in sanal dom kullanması, yani virtual dom kullanması. jQuery'nin ise normal dom ile doğrudan etkileşime girmesi. Bu dom olayı da bir tarayıcımızı açtığımız zaman karşımıza çıkan bütün elementler diyebiliriz, nesneler diyebiliriz, yazılar, videolar. O aslında bir dokümanttır, yani bir belgedir. Biz buna dom diyoruz arkadaşlar. React ise ya da Vue.js gibi frameworkler ise bunu üzerine bir katman daha atıp, yani virtual dom dediğimiz olay, bir katman daha atıyor bunun üzerine ve onun üzerinde değişiklikler yapıyor. Ardından gerçek DOM'a, yani bizim gördüğümüz belgeye yansıtıyor onu. Bunu zaten canlı canlı aktaracağım. Böyle bir giriş yapmak istedim. Şimdi <clears throat> yoruldum yahu. Şimdi bir jQuery dosyası açalım. Yani projesi oluşturalım. Ondan sonra bunun üzerinden anlatacağım. Hatta React'ta açmak gerekiyor. Ama önce jQuery ile, yani React gibi frameworkler, JavaScript'ler olmadan önce nasıl yapılıyordu ondan bahsedeceğiz. Index html diyelim. Şöyle, bu nasıl yapılıyordu ya? Ha. Bunun bir şeyi vardı. Aynen. Yes. Uzun zamandır yapmıyorum. Yaşasın. Şimdi tabii jQuery kurmak için bizim bir CDN linki gerekecek. Şöyle baktığımız vakit Şu iyidir ya. Bu olur herhalde. Tabii şu yan sekmede de aynı şey açıldı. Şimdi ben bunu script'in içine yazacağım. Muhtemelen. Ardından bir takım işler yapacağız. Bakalım. Bu arada uzun zamandır jQuery yazmıyorum yani. Çok çok da yazdığım bir dil değil yani. Ama bir şeyler çıkaracağız buradan. Projeyi çalıştırmamız gerekiyor. Bir sayaç uygulaması üzerinden anlatacağım arkadaşlar. O yüzden ben şöyle bir H1 diyeyim. Buraya bir 0 atayım. Bir tane buton diyeyim. Buna da bir increase diyeyim. Arttırsın butonu. Body'miz bu şekilde olsun. Sonra bir tane script açalım. Scriptimizin içine bizim bir tane linkimiz olacak. Şöyle src desem. Ha, bu zaten varmış. Hepsi içindeymiş. Tamam. Direkt şöyle atalım. Scriptleri silelim. Tamamdır. Bunlar da hata verdi. Neden hata verdi bilmiyorum. Direkt kopyala yapıştır yapsak şöyle. Şimdi oldu. Tamam. Biz şuraya yazacağız. Aynen öyle. Şimdi nasıl yapıyorduk? Dolarla yapıyorduk. Fonksiyonumuzu dolarla yazıyoruz. Dolar diyorum ben buna tabii ki. Bir tane array fonksiyonu açıyoruz. İçine yazıyoruz. Önce neyimizi seçmemiz lazım? Butonumuzu seçmemiz lazım. Seçerken yine şöyle bir dolar açıyorduk. Bir yandan da jQuery ders verdik. Nokta on click diyorduk. On diyorduk. Sonra click diyorduk. Tekrar bir fonksiyon açıyorduk. Click işlemi yapacak çünkü. Tekrardan bir array function ve bu sefer buna click yaptığımız zaman ne yapacaktı? Atıyorum artırma işlemi de yapmasın. Bu 0 1 olsun. Direkt 1 yazsın. Aynen öyle. Direkt 1 yapsın abi. HTML desek HTML'i 1 yap. Olur herhalde, böyle çalışması lazım. Tamam. Bir bakalım. Tabi bunu çalıştırmamız için de live server dememiz gerekiyor. Yan sekmede açıldı. Şöyle yapalım. Şunu kaldıralım. Bakalım. Olmadı. Hatamız nedir? Hep karşı tarafta açıyor. Hata da vermedi.
Acaba şurada mı bir sıkıntı var? Bir bakayım ben buna. Evet arkadaşlar, problem linkteymiş. CDN linkindeymiş. Onu değiştirdim. Şöyle bir link buldum internetten. Yine kodumuz aynı, bir şey değişmiyor. Yani projemiz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi kaydettik. Bakın, increase dediğim zaman 1 oluyor. Şimdi ben bunu render işlemini nasıl anlayacağım? Şimdi bizim Chrome'da şöyle bir özelliğimiz var. Şunu ben yapıştırayım. Şu şekilde yapıştırsam sanki olur. Şimdi bakacağız. Paint Flashing diye bir özellik var. More Tools'a geldik. Burada rendering diyor arkadaşlar. Rendering açık olduğu zaman ne oluyor? Bize bir takım işler yapacak. Ha, şurada açılıyor arkadaşlar. Rendering'de Paint Flashing. Yani render edilen bölgeyi şey yap bize işte. Boya. Ne yapıyorsan yap. Bakın şu an tüm sayfa render ediliyor. Şimdi ben buraya geldim. Bu özellik arkadaşlar işte ekranda render edilen alanları ışık yakarak gösteriyor bize. İşte kodumuzu yazdık. Flashing özelliğimizi açtık. Şimdi render için aslında her şey hazır. Increase butonuna basacağız ve jQuery ile yazdığımız projenin birden fazla render ettiğini göreceğiz arkadaşlar. Bakın bir kere basıyorum, render edildi, gördünüz mü? Bir kere daha basacağım. Yine render edildi. Ama sayı değişmedi değil mi? Bir kere daha basıyorum, yine render edildi. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Habire render ediliyor. Bunu büyük bir sayfa olarak düşünün, site olarak düşünün. Her bir değişiklik yapıldığında ya da her bir aksiyona tıklandığında sayfa render edilecek. Herhangi bir değişiklik olmasa bile render edilecek. Aslında bu bir sorun arkadaşlar. Gerçekten video çekecek anı mı buldunuz ya? Yani ayda yılda bir buradan konvoy geçer. O da tam bugün video çekecek anıma denk geldi. Umarım korna seslerini duymuyorsunuzdur ya da rahatsız olmuyorsunuzdur. Neyse. Tekrar söylüyorum. Render kodumuzu yazdık. Bir buton click işlemi var. Sıfırdı. Tıkladığımızda 1 yapacak bunu. Tıklıyorum. Render edildi. Tıklıyorum, render edildi. İşte en başta increase butonuna bastığımız anda 0 1 oldu arkadaşlar. Normal olarak yeşil oldu. Yani render gerçekleşmiş oluyor. Ancak tekrar bastığımızda siz de gördüğünüz gibi bu değişiklik yapılmamasına rağmen yine render olduğunu görüyoruz. Yani sonsuz kere basarsak biz bunu yine render etmiş olacak. Buradaki sorun işte tam olarak bu. Yani biz 1 istedik.
Daha sonra 1 olduğu halde yeniden yeniden render ediyor arkadaşlar. Ama sonuç değişmiyor. Böylelikle gereksiz render etmiş oluyor. Bunu bir de React uygulamamıza bakacağız arkadaşlar. Yani bunun bir problem olduğunu anladınız. Bu bir performans problemi, bir sorun bu. Şimdi buna bir React uygulamamıza bakacağız. Aynı işlemi yapacağız. Bunu da kapatalım. Burayla da işimiz yok. Ben jQuery ile önceden bu tarz frameworkler, kütüphaneler olmadan eski mantığı anlattım. Şimdi React'la anlatacağım. Dolayısıyla bunu da kapatmam gerekecek. Yeni bir tane new window diyeyim en iyisi. Şöyle şunu kapatayım. Open folder diyelim. Şimdi React render diyelim. Klasörü seç. React'ı yükleyelim. Sonradan projemize başlayalım. Burası uzun sürebilir arkadaşlar. Burayı atlayabilirsiniz ya da ben keserim. Evet arkadaşlar. Şu an projemiz açıldı. Aslında bu bize direkt şey veriyor bize. Ne derler? Sayaçla projeyi açıyor bizim için. Ama ben sıfırdan yazmak istiyorum. Hem anlatarak ilerlemek istiyorum hem de daha temiz olacaktır. Kasmaya başladı. Bunları falan uçur. Arkadaşlar, React bu aslında. React'ımız bu. Bir tane fonksiyon içinde return yazıyoruz. Return kısmına HTML etiketleri girmek zorunda. Bir tane kapsayıcı etiketimiz olacak arkadaşlar. Div ya da fragment dediğimiz olay. Şunu komple kaldırıyorsun. Bir tane fragment. Bir tane kapsayıcı olmak zorunda. Bu bir. Buraya HTML gireceğiz. Aslında HTML diyorum ama burada bir JSX kullanımı var. Yani bunu ileriki videolarda anlatacağım zaten detaylı. Bu JSX dediğimiz olay HTML ile JavaScript'in iç içe kullanılmasıdır. Yani HTML in JavaScript dediğimiz olay. Burada da ben bir önceki işte jQuery projesinde yaptığım şeyin aynısını yapacağım. Bir tane H1 etiketine atıyorum 0 dedim şimdilik. Bir tane de buton oluşturacağım. Bir tane buton oluşturdum. Yine aynı şekilde increase diyorum. Şimdi arkadaşlar geldim. Buraya da JavaScript kodlarımı yazacağım. Burası dinamik olacak. Çünkü buraya ben fonksiyonla birlikte bir değer atacağım. Count diyeceğim. Bu count'un başlangıç değeri arkadaşlar, Vue.js olarak düşünebilirsiniz bu arada. Detaylara inmeyeceğim. Const diyeceğim. Benim başlangıç değerim Count set count use state. Use state arkadaşlar bir JavaScript hooks'udur. Bizim state'imizdir, değişkenimizdir. Biz bu değişkeni count olarak kullanırız. Bu count'ı değiştirmek için set count'u kullanırız. Yani set count'ın değerini set count ile değiştiririz. Bunun olayı budur arkadaşlar. Buraya da başlangıç değerini atarız. Başlangıç değerini biz jQuery'de ne yazdık? 0 yazdık. Değil mi? Burada da 0 yazarız. Daha dinamik yaptık aslında. Buraya bir tane de on click ekleriz arkadaşlar. On click şöyle gel. On click ister kodu buraya yazarız. İster fonksiyon adını yazıp buraya yazabiliriz. Hiç fark etmez. Ama isterseniz ne yapalım? Hadi kodu dışarıda yazalım. Increase dedim. Kodumuz fonksiyonumuzun adı. Geldim buraya. Const dedim. Increase. Increase arttırmak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Şimdi biz bunu arttıracağız. Şimdi ben ne dedim? Count değerini değiştirmem gerekiyor. Count değerini değiştirmem için set count değerini, yani set count kullanmam gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağım? Şimdi bunun içine ne yazarsam yazayım count'ın yeni değeri olacak arkadaşlar. Count'ın şu anki değeri 0. Bakın. Hatta ben şunu yenileyim. Bakayım bir. Bak şu an sayfayı yeniledim. Bakın 0. Şu an bozuldu. Çünkü herhangi bir işlem yapmadık. Bakın ben bunu 1 yaparsam, bakın sayfaya tekrar yeniledim. 1 yaparsam 1 olur. Artırma işlemi zaten yok. Az önceki gibi oldu mu arkadaşlar? Oldu. Şimdi bu sefer Brave'de açtık bu arada tarayıcı olarak. Enteresan oldu, güzel oldu, neyse. Şimdi az önceki mantıkla devam ediyoruz arkadaşlar. Kodumuzu yazdık. Yine projemizi çalıştırdık. Aynı işlemleri burada deniyoruz. Bakın aradaki farkı görmüş olacaksınız siz de. Geldik burada. Yine More Tools'a girdik. Rendering işlemlerine girdik. Ha, şurada açık. Paint Flashing diyoruz. Bu bize render edilen kısımları gösterecek. Bakın. Bak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tıklıyorum. Render edildi. Bir kez daha tıkladım. Render yok. Bakın tıklıyorum. Bakın mouse'un sesini duyun. Yok. Increase butonuna defalarca basmamıza rağmen render işlemi yapmadı arkadaşlar. Bize sonucu verdi, orayı terk etti diyebiliriz. Bir, yani ne oldu? Bir sayısı bizim o sanal dom dediğimiz katmanda değişmediği için gidip gerçek real DOM'a, gerçek DOM'a değiştirmeye çalışmıyor. Yani gerçek DOM'a yazmıyor. Çünkü değişmedi. Önce sanal DOM'una bakıyor React. Sonra gerçek DOM'a gidiyor. Böylece ne oluyor arkadaşlar? Bizim sayfamız, web sitemizde herhangi bir küçük değişiklik olduğu zaman bu değişiklik bütün sayfamızı etkilemiyor. Sadece o bölgede değişiklik yapılıyor ve o bölgeye biz component diyoruz. Componentlarla zaten sitemizi oluşturuyoruz. İşte en büyük özellik budur arkadaşlar. Bu bir devrimdir. Öyle söyleyeyim size. Özetle jQuery ve React arasında ekranımızın herhangi bir alanındaki veriyi güncellerken ortaya çıkan rendering farkları en temel anlamda bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. React'a bu şekilde girmek istedim. React nedir, cartçurt olayları zaten biliyorsunuz. Zaten bir sürü React ile ilgili dersler var. Kendi çapımda, kendi yorumumu katarak anlatacağım. Bütün konulara zaten değinmeyeceğim. Temel, güzel ilerleyeceğiz. Bakalım da zaten planım yok. Doğaçlama ilerliyoruz her zamanki olduğu gibi biliyorsunuz. Bu videoda böyle olmasını istedim. Bir sonraki videoda ne geleceğini inanın bilmiyorum. O yüzden takipte kalın. Sizin için faydalı olabilir. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cici kalın. Bay bay.